Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo. All my haters see rojo. They big mad cause they coming up short like Frodo.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi burada gezerken şöyle bir cihaz dikkatimi çekti. Ben bunu daha önce görmedim hiç. Yani gerçekten çok dikkatimi çekti. Şu model çok hoşuma gitti. Şu renk çok hoşuma gitti. Ama bu daha dikkat çekici. <laughs> İkisinin arasında kaldım. Hasan abi bu nasıl bir şeydir? Ben bunu ilk defa görüyorum RKS'de.
Aynen. Bu RKS'nin yeni modellerinden aslında rks RV10 diye geçer bu modeli.
RD10 RV Rize One
RV10. Vize One. Evet, Rize One. RV10 modeli. Normalde biliyorsun şu S kadrolar hani bayan bisikleti vesaire diye tabir edilir.
Şehir içi bisikleti olarak daha çok.
Şehir bisikleti olarak da geçiyor ama halkımız arasında bayan bisikleti falan diye de geçiyor. Bu mesela o şeyleri kırmış oluyor.
Evet.
Şimdi bir şasisi buradan batarya gövdede olduğu için kalın bir şase kullanmışlar. İkincisi tabii.
Bu batarya buradan çıkıyor.
İkincisi mesela şuradan abi iniyorsun, biniyorsun çok rahat.
O çok çok hoşuma gitti ya.
Ha.
Şimdi bizim bisikletlerde yeri geliyor ayağım takılıyor.
Yani
Kaç kere düştüm öyle ya.
aynen. Yani kullanım vesairesi rahat ve katlanır bisiklet.
Abi çok güzel ya.
Aynen.
Ve gördüğüm kadarıyla şu alt taraf falan diğer bisikletlerdeki gibi değil. Burayı bir yakından gösterir misin?
Şuraya.
Ya burası gerçekten kalın ya.
Tabii.
Yani rd8 kadar neredeyse ya. Gerçekten kalın. Çok sağlam yapmışlar burayı. Diğerleri gibi incecik bir şey yapmamışlar.
Şimdi batarya gövdenin içerisine yerleşince gövde büyüyor. Hem görsel olarak büyüyor hem sağlamlık olarak büyüyor.
Evet. O bağlantı yerini de çok güzel yapmışlar.
Tabii.
Ve şurada tutma yeri var. Yok, tutma yeri değilmiş. Pardon, tutma yeri değilmiş. Yani şurada yok şey, yani ek yapmışlar.
Tutma yerini mukavemeti artırmak için.
Mukavemet arttırmak için bir parça koymuşlar.
Aynen.
Ama benim çok hoşuma gitti.
Yani bataryası da çıkıyor. Bataryası da şuradan çıkıyor. Bak onu da göstereyim sana.
Buraya bir gösterirsen.
Bak şu şekilde direkt batarya çıkıyor.
Kaç amperlik bir batarya var abi?
36 volt 10 amperlik bataryası var. Standart.
Standart bataryalardan.
Ama diyorum ya gövdeye adapte. Özellikle mesela bu ne?
Ya bir yere mi gidiyorsun? Çıkart al onu.
Evde şarj edebiliyorsun. Mesela bunda siyah gözüküyor. Bunda mesela sanki batarya yokmuş gibi gözüküyor.
Evet, ben o yüzden senin bu dikkatimi çekti.
<laughs>
Dedim abi bunun batarya yok ha, buradaymış dedim.
Ya bizim elektrikli bisikletlerde şimdi şöyle bir olay var.
Güzel bir şeymiş ya.
Hep batarya koltuğun arkasında olduğu için herkes diyor ki bataryayı görünce elektrikli bisiklet diyor. Şimdi bunu görünce bir yandan elektrikli bisiklet diyemiyor.
Pek anlamayabiliyor.
Ha.
Bilmeyen adam anlamaz yani.
Yani çünkü motorun arka tekerin içinde olduğunu bilmiyorsan buradan da batarya olduğunu anlamıyorsun.
Evet. Ya bak ben bilmeme rağmen bu dedim acaba batarya nerede diye dikkatli bakınca anladım yani.
Özeti bu. Aynen.
Onda direkt, evet, onda daha çok belli oluyor.
Şunda biraz daha belli oluyor. <laughs>
O daha çok dikkat çekiyor ama bu renk benim daha hoşuma gitti.
Evet. Yani 250 watt, 36 voltta 250 wattlık bir motor kullanmışlar. 36 watt 10 amper bataryası var. Pedal destekli 35 45 km ortalama menzili var.
Hı hı. Oo, güzel.
Direkt renkli ekran kullanmışlar ve ekran altından buradan USB RKS'nin standart USB çıkışı da var.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bir telefon tutucuyla telefonunuzu falan şarj etmeye yarıyor.
Evet, o güzel.
Direkt önde farı var, arkada farı var, devam ediyor.
Peki Hasan abi, bunda fren olarak ne var?
Mekanik disk frenle geliyor standart.
Standart RKS.
Aynen.
Buradan onları eleştiriyorum. <laughs> Artık hidroliğe geçelim.
Aynen.
Neyse, Hasan abi, amortisörleri ayarlanabilir amortisör herhalde ki.
Tabii hem kilitlenebilir hem de ayarlanabilir süspansiyon kullanmışlar.
Buraya bir gösterebilirsen. Ya burada yumuşaklık, sertlik ayarı var. Kilitlenme şeyi var.
Ters olmasın, kilitlenme ayarı burada, yumuşaklık sertlik burada.
Bir de tamamdır. Bu arada lastikleri değişik.
Kendinin lastiklerini kullanmışlar, tarzı çok güzel.
Gerçekten bu yol tutuşunda daha iş yapacaktır yağmurlu havalarda.
Evet. Evet, ben de takdir ettim. Bu lastikler gayet güzel.
Bundan istiyorum. <laughs> Bundan istiyorum. Ben de alacağım bundan.
Elimizde var mevcut.
Ya bundan gerçekten aradığım lastiklerden birisi.
Güzel. Shimano'nun 7 vitesi var üzerinde. Direkt güzel bir şehir bisikleti yapılmış.
Arka tarafta da arttırıcı olarak ne var abi?
Shimano.
Oo.
Shimano 7 vitesi var. Dişli Shimano.
Dişliyi de göster.
Arka tarafta Shimano'nun Tourney serisi aktarıcısını kullanmış.
Güzel bir seri. Arka taşıyıcı iyi gözüküyor. Çok dandik bir malzeme kullanmamışlar. Ya arkadaşlar, ben olsam bu makineyi alıp üzerine bir MT200 Shimano fren sistemini taktırır devam ederim.
Yani.
Yani rahat. Tamam, frenleri tutar eyvallah da güvenlik önemlidir. Burada ben RKS'yi de eleştiriyorum. Hidrolik takın, insanların canı ucuz değil. Yani 1 lira 2 lira daha fazla olsun, hidrolik olsun abi.
Aynen öyle.
Aynen.
Biz de şey yapıyoruz.
Ya burada ufak bir aydınlatması var. Buradan katlanabiliyor herhalde. Kilidi var mı bunun?
Hatta ben şöyle katlayayım sana ne kadar mesafe katlan.
Ha, katla.
Şimdi bu boyuttaki bir bisikleti şöyle, hani ufak değil ama katlandığı zaman bir arabanın bagajına gayet rahat sığabiliyor.
Pedallar da katlanıyor. Al koltuğunun altına git ya. <laughs> Gerçekten.
Bak şöyle göstereyim. Arkamda mesela açılmışı var.
Şöyle abi gerçekten yan yanayken bir gösterelim. Şöyle bir alayım ben bir. Arkadaşlar bir tarafta şu, bir tarafta o. Gerçekten muazzam bir küçüklüğe ulaşıyor. Şimdi açalım abi sana zahmet.
Yani o yüzden açması da pratik. Hani şuradan açıyorsun.
Bununla metroya, otobüslere falan binebiliyoruz.
Evet.
Bitti. Pedalı at bitti. Canavar. Abi üzerinde gördüğüm kadarıyla bir jel bir selesi var.
Evet. Celero'nun jel selesi var.
Ya güzel bir sele. Da daha rahatları var. Ben kendim şahsen daha rahatlarını, daha genişlerini kullanıyorum.
Kullanıyorum.
Ben çok zayıf bir insan olduğumdan <laughs> bunlar bana gelmiyor.
Aynen.
Ama ya genel olarak benim gördüğüm kadarıyla bisiklet gayet güzel ve lastikleri değiştirerek gerçekten çok güzel bir hareket yapmışlar.
Evet.
Diğer lastikler yağmurda gerçekten kötü.
Diş ve şey güzel. Kendall lastikleri zaten kalitesi gayet iyi.
Gerçekten çok hoşuma gitti lastikler. Valla ben bu ürünü tavsiye ederim. Fiyat performansı.
Senin bisikleti değiştirelim.
Ben benimkini vermem. Ben benimkini seviyorum. Bir tane daha alırım ama benimkini vermem ya. Ben çok emek verdim benimkine. Abi var mı eklemek istediğin bir şey?
Abi her şeyi söyledik dediğim gibi şey içerisinde hatta bak bir oturmanı tavsiye ediyorum, inmesi binmesi çok rahat.
Lastikler inik değil değil mi?
Yok mesela yok.
Çökmesin janta. <laughs> Abi baksana şuna, çok rahat biniyorsun ya.
Aynen.
Hani bizimkilerde ya herkes bilir ve ben kot pantolonla biniyorum.
Aha.
Yani şu şekil biniyorsun.
Ayağını atmaya çalışıyorsun. <laughs>
Yani şu şekil biniyoruz aşağı yukarı.
Alışkanlık bak yani önden tık diye iniyorsun.
Ya <laughs> ya şimdi şuna baksana. Tık diye ya. Hani gerçekten bu şehir içinde gerçekten çok iş yapıyor arkadaşlar. Çünkü hepimiz trafiğe gidiyoruz. Ya gidiyorsun yani hani koltuk yukarıda tık diye öne attığın zaman burada inebiliyorsun.
Aynen öyle.
Yani ben çok hoşuma gitti.
O yönden ben de çok beğendim.
Ya ben benim bisikleti almamış olsam böyle bunu alırdım. Gerçekten alırdım ha. Ya iyi, iyi.
Aynen.
Gerçekten çok rahat ya. Çünkü ben hani önceden burası yüksek olsun falan diyorum ama kullandıkça şimdi 4500 kilometre oldu bende. Yani az bir yol değil.
İn bin in bin diyorsun.
İn bin in bin kaç tane pantol yırttım ya. <laughs> Vallahi güzel.
Aynen.
Artık eşofmanla binebiliyorum. Eşofmanla binebiliyorum. Pantolla sıkıntı. Ama bunda her türlü kullanıma uygun ya. Ben çok beğendim. Hasan abi teşekkür ederim. Çok güzel bir ürün getirmişsin yine.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Her zaman yeni ürünleri getiririz.
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsınız. En ince detayına kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.